Değerli izleyicilerimiz, yanımda fizyonomist Emre Akbulut var. Ebeveynler geldi, dedi ki çocuğumun gelecekteki mesleği yüzünden ya da çocuğun yeteneği hangi yönde okunur mu?
Tabii mes- Tabii ki mesela üçgen yüzlü insanlar çok zeki olur. Ya da kare yüzlü. Topluma hizmet edebilecek alanlara koyabilirsiniz. Öğretmen gibi, kolluk kuvvetleri gibi.
Hmm.
Ya da dikdörtgen yüzlü lider olur. Baskıya, strese gelebilir. Yani öncülük edebilir.
Emre Hocam sen çok tehlikelisin. Değerli izleyicilerimiz, yanımda fizyonomist Emre Akbulut var. Emre Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Fizyonomi ilmine göre bir insanın zenginliğe veya mirasa kavuşacağı yüzde yüz belli olur mu? Bir de yüzde.
Evet.
Yüzde.
Şimdi şöyle, öncelikle şöyle giriş yapayım. İnsanı insana anlatma ilmi. Yani insanın dış görünüşünden, uzuvlarından, kaş yapısından, göz yapısından, çene yapısından, elmacık kemiklerinden, çenesinden onun karakteriyle alakalı bir çıkarım yapma.
Heh.
Hatta kesin ve keskin. Bunu yüzde kırk olarak dış görünüşten yapıyoruz. Avuç içindeki çizgilerden de geri kalan yüzde altmışı tamamlıyoruz. Yani önce bir dış, bir makinenin dışı, kullanım kılavuzu.
Evet.
Yani ne kadar watta çalışıyor falan.
Avuç içlerimiz bizim kullanım kılavuzumuz mu?
Aynen öyle.
Avuç içinizi kim dedi bir gün ya göstermeyin kimseye dedi. Enerji bana böyle bir sürü bir şeyler.
Ya enerjiden ziyade çizgilerin orada bir alfabetik dil var. Orada işte okuyacağınız birçok şey var. O yüzden göstermeyin. Sizin gerçek kimliğinizi ya da göstermek istemediklerinizi gösteriyor.
Öyle mi? Avuçlarımız.
Evet.
Aa, e ben yıllardır gösterip <laughs> duruyorum böyle.
Yani okuyabilen oradan farklı şeyler de okuyabilir. Yani özelinizi okuyabilir.
Öyle mi?
Evet.
Sen benim avuç içime bakacaksın mı?
İsterseniz.
E bak ya, ne olacak ki?
Tamam, olur.
Peki doğru eşi seçmek için yüz hatlarında nelere dikkat edin?
Önce sorunuza cevap vereyim. Bunu geçmeden önce şöyle, şimdi şöyle yüzümüz, yüzümüzde şöyle anlatayım ben.
Ha tamam, özür dilerim. Dağıldım ben avuç.
Şöyle, nereden gösterebilirim kameraya, böyle gösterebilir miyim?
Evet.
Şimdi yüzümüzde üç bölge var. Şimdi bu üç bölgenin etkinliği var. Mesela sizin kaşlarınız, gözleriniz, burnunuz ve elmacık kemikleriniz, kemikleriniz etkin. Etkin derken göze çarpar pozisyonda. Bu tuttuğunuzu kopardığınızı gösteriyor.
Her türlü.
Yani burası da şu birinci bölgede oraya uyum sağlıyor. Yani analiz yeteneğiniz, analiz kabiliyetiniz iyi. Nitelikli düşünebiliyorsunuz, tasarlayabiliyorsunuz ve bu fikirler de var. Yani burasıyla burası etkin olursa bir insanın, yani tuttuğunu koparır. Hem düşünür, hem tasarlar, hem de onu becerebilir, hayata geçirebilir. Üçüncü bölge ise biraz da bunu nasıl kullandığıyla alakalı. Yani burası biraz konfor alanına düşkün mü değil mi? Şu alt çene.
Ha.
Yani şu burun, burun bitiminden itibaren çeneye kadar aslında e, belli ediyor. Burada düşündük, burada tezgah kurduk, sattık. Burada nasıl değerlendirdik? Bir de para kazanmanın şeyi vardır.
Hmm.
Hani para kazanırsın, nasıl değerlendirdiğin de önemlidir. Yüzden aslında bir insanın dış görünüşünden, onun fizyonomisinden nasıl bir aslında yaklaşımda bulunacağını, başaracak mı, başaramayacak mı görebiliriz. Tabii burada el çizgileri de birazcık bize detay veriyor.
Görebiliriz. Mesela.
Mesela şöyle öncelikle bir çok böyle matematikseldir yani Allahu Teala insanı müthiş bir matematiksel akışta yaratmıştır. Şimdi şöyle işaret parmağının çevresinden başlayan çizgimiz kalp çizgisi, duygu durumumuzu gösteriyor. Tam şöyle ortadan başlayan çizgimiz akıl çizgisi. Bu da e, aklımızı nasıl kullandığımızı, hayata nasıl entegre olduğumuzu gösteriyor.
Evet.
Üçüncüsü ise hayat çizgimizdir. Bu da yeme, içme, barınma, yani hayat kalitemizi, hayat şartlarımızı, fakir, zengin gibi terimleri kullanabileceğimiz, oradan doğrudan okuyabiliriz. Hangi yıllar çok kazanmışız, hangi yıllar sıkıntı çekmişiz, psikolojik mi, maddi mi?
Ne diyorsun ya?
Evet.
Emre hocama bak. Ee, bir şey saklayamayız yani senden.
Evet, şöyle tam ortadan çıkan çizgi ise kader çizgisi, yani kariyerimizle alakalı bilgi verir. Kariyerle alakalı ya da eş evlilikle alakalı.
Sağ el mi sol el mi?
Şimdi sol el sizin genetik aktarımınız, sağ el ise sizin yaptıklarınız. Yani çarşıdan aldıklarınız, mutfakta yaptıklarınız. Genetik aktarım, o genetik aktarımlarla beraber yetenekleri hayata ne kadar uyarladınız, üstünüzde var.
Ha.
Mesela atıyorum şiir yazmayı da iyi biliyorsunuz ama siz şarkı söylemeyi tercih ettiniz. O yönünüzü kullanmadınız. Sol elinizde şiir yazmaya yeteneğiniz olduğunu görürüm ama sağ elinde bunu kullanmadığınızı görürüm. Öyle düşünün.
Anladım. Tamam. Şimdi anladım.
Bu baba, buradaki bu temel çizgilerimiz, tabii ek çizgilerimiz de var. Buradan işte taşınmaktan, işe girmekten ya da en kazançlı dönemden, evlilikten, çocuktan vesaire. Bu tip bütün bilgileri burada detaylıca okuyabiliriz. Tabii ki e, bunun kalıp olarak hani böyle bilenler vardır, ben biliyorum diyenler vardır ama çok daha detaylıdır bunlar. Zaten eğitimlerde veriyoruz bunlarda.
Peki e, sağ ele sol eli ikisini birden okuyor musun?
E tabii.
Kişi sana e, gelip e, ben e, şöyle şöyle şu işte başarılı olacak mıyım ya da şö- şununla evlenmeye karar verdim.
Evet. Hepsi. Hepsi içinde. Yani hayata dair ne düşünüyorsanız burada. Diyorum ya hani mesela kişi, yani sadece o değil. Biz bir bütün olarak düşünüyoruz. Sadece el çizgileri üzerinden gitmiyoruz.
Bir de Allah'ın yarattığı ne enteresan değil mi?
Allah'ın yeri şöyle, şöyle anlatayım, şöyle anlatayım.
Hiçbirimizin çizgisi aynı değil.
Yani Allah ruhu bir yetenek, yetenekle donattı ve kıyafeti et beden olarak üstüne giydirdi. Sizin, bizim yansımaz, yansımamız var. Bedenden yansıyor ruhumuz. Bedene bakarak ruhun özünde ne var aslında okuyabiliriz. Burada bazen işte bu, bu tip sorular da gelebilir. Siz sormadan ben söyleyeyim. Ya işte insanlar estetik yaptırıyor, orasını yaptırıyor. Nasıl anlayacağız? El çizgilerinden anlayabiliyoruz. Yani eşleşmiyorsa tabii e, he, yani el çizgilerinden anlaşılabiliyor.
Tabii oraya oraya estetik yaptıramıyorsun ki.
Burada tabii ki birçok şey var. E, dediğim gibi hani diyorsunuz ya anlayabiliyor musun? Bunun eğitimini veriyoruz. Yani yüz saatten fazla eğitim veriyoruz bu konuda.
Ay. Peki e, ta- ben soruyu sormuş oldum zaten e, avuç içi.
Devam edebilirsiniz, istediğinizi sorabilirsiniz. Çok böyle şey
Mesela e, ebeveynler geldi dedi ki çocuğumun gelecekteki mesleği yüzünden ya da çocuğun yeteneği hangi yönde okunur mu?
Tabii mes- Tabii ki şimdi mesela yüz şekilleri vardır. Mesela üçgen yüzlü insanlar çok zeki olur. Yani yazar da olabilir, şair de olabilir ya da sıfırdan.
Şöyle üçgen.
Evet, sizinkisi gibi mesela sıfırdan bir şeyler yapması lazım. Ne gibi? Tasarım yapması lazım. Mimar gibi, iç mimar, dış mimar ya da zeka gerektiren ne varsa hesap, kitap bunların üstesinden gelebilir. Ya da kare yüzlü, topluma hizmet edebilecek alanlara koyabilirsiniz. Öğretmen gibi, kolluk kuvvetleri gibi, hakim gibi, savcı gibi yerlerde. Çünkü idareci, idare eder herkesi. Yani belediye başkanı olabilir, kaymakam olabilir.
Hmm.
Yani elindeki çizgiler de ne yönde işaret ediyorsa ona göre bir yönelimde bulunabiliriz. Mesela kesken kare yüzlü mesela küp şeker gibi kafası var mesela.
Keskin hatlı diyorsun.
Hem kontrolcü olur, hem baskın dominant olur, hem de aileye düşkün olur. Aileyi de bir arada tutan bir yapıya sahiptir.
Hmm.
Ya da dikdörtgen yüzlü lider olur, baskıya strese gelebilir, yani öncülük edebilir, her şeyi göğüsleyebilir. Yani mesela hakim savcı çok güzel olabilir. Yani keskin kararlar verilmesi gereken noktalarda dikdörtgen yüzleri kullanabilirsiniz. Mesela siz bir insanda keskin bir karar verecekken merhamet ve duygu getirebilirsiniz arkanızdan ve tereddüt edebil, edem, şey, tereddüt edersiniz, kıyamazsınız.
Bende var.
Ama dikdörtgen yüzlü o gerçekliği bilir, kıyması gerektiği, yani şeriatın kestiği parmak acımaz der yani. Direkt keser.
Evet.
Dikdörtgen yüzlerde öyle birisi. Mesela atıyorum bir suçlu geldi karşınıza, elli yıl vereceksiniz. Baktınız ya versek mi? Ama dikdörtgen yüzlü öyle değildir.
Çat diyorsun, kalemi kırar.
Çat diye verir. Hayır, tamamen kalemini kırar. İşte dikdörtgen yüzde toplumun içerisinde bu tip işlerde olması gerekiyor. Çünkü e, yani e,
Emre Hocam sen çok tehlikelisin ya.
oval yüzlüler var bir de mesela.
Çünkü neden?
Tabii buyurun.
Heh, tamam onu da...
Buyurun buyurun. Çok konumuz uzun o yüzden. Oval yüzlüler var mesela, iletişimcidir.
Evet.
Mesela sosyal medya olsun, ne bileyim insan kaynakları olsun. İnsanlarla mesela arabuluculuk, arada bir köprü istiyorsak oval yüzlüler ya da detay gerektiren işler. Böyle hani dedektiflik yap, yaptırabileceğiniz ya da bir tane eline e, şeyler var, arkeologlar vardır. Hani böyle sürekli yani ince ince dokurlar ya da bir puzzle yapmak onların işidir. Oval yüzler çok uyurlar, bir de miskinlerdir. Yuvarlak yüzlüler vardır mesela, onlar e, çok böyle şen, şakrak insanlardır. Hatta stand-upçılarımızı aklınıza getirin. Ata Demirer'den işte e, Cem Yılmaz'a kadar yuvarlaktır yüzleri.
Hmm.
Hepsi böyle espritüel ama tembel. Ama ehli keyif. Kilo almaya müsaittirler. Hem yapı, yapı gereği onların öyle şeyleri vardır.
Öyle mi?
Zeki, entelektüel sahne insanlarıdır. Mesela üçgende de vardır sahne insanı olmak. Ee,
Sen şimdi fizyonomiye göre birinin aldatmaya meyilli falan da anlarsın. O yüzden dedim tehlikelisin sen.
evet anlarız.
Anlarsın. <laughs> O mesela kız geldi dedi ki sana ben dedi bu işte yanımdakiyle evliliği düşünüyorum.
Anlarız. <laughs>
Sen böyle iyice bakıp
Öncelikle öyle bir zanda bulunmuyorum ama şöyle diyorum. Mesela bir anahtar yuva ilişkisi vardır. Kimin alnı daha geniş, kimin elmacık kemikleri daha yüksek, kimin kaşları daha kalın, kimin burnu daha kemerli ve güçlü, kimin işte dudak yapısı daha dışa doğru ya da kimin çenesi güçlü. Şimdi bunları sıralarsak alnı geniş olan iradesi yüksektir. Alnı dar olanın katlanamayacağı şeyleri göğüsleyebilir. Bir, kaşları kalın olan, kalın olan daha enerjiktir. Daha böyle e, devam ettirebilir. Elmacık kemikleri yüksek olan daha böyle iddiacıdır, yani son sözü o söylemek ister. Burnu kemerli ve güçlü olan zorlukların üstesinden gelip sonuçlandırma yeteneği var. Dudakları mesela, dudaklar, üst dudak ince olan insanlar konuşmaz mesela. İçindeki sırrı dışarıya çıkartmaz. Konuşmak için konuşur. Eşlik etmek için konuşur.
Hmm.
Alt dudağı kalın insanların hitabeti kuvvetlidir mesela. Burada eşleşme yapıyoruz. Yani burada anahtar yuva ilişkisini kurmamız lazım. Eğer orada çakışan şeyler varsa, tabii tabii.
Bir de matematik de bu aynı zamanda hocam ya.
Hani e, Allahu Teala yani bir her şeyi bir sayı için burada e, hekimler konuştu.
Matematik. Evet.
Hepsinin bir e, karşılığı var. Burada hastalık okuması da yapıyoruz ayrıca.
Evet.
Yani sadece yüzden, tabii ki de yüzden mesela bakıyorum insülin direnci var diyorum.
Yapıyor musun?
Bakıyorum karaciğerde yağlanma olabilir var diyorum. Ya da alıngan bir insan ama sivri dilli, sivri dilliliği duygusallığından diyorum. Hemen görünce anlıyorum bunu. Bu yüzünden anlıyorum, avuçlarından yapıyor mu yapmıyor muya bakıyorum.
Avuçlarından okuyor.
Mesela yüzünden kötü biri. Avucun içinden bu kötü birine ayak uyduran birisi var mı? Yazıyor mu deftere? Yani kayıt defteri elimiz. Orada bir alfabetik dil var. Siz yıl yıl dolduruyorsunuz orayı. Benim gibi okuma yazma bilen birisi gelip oradan okuyabiliyor.
Vay anasını. Peki kıskanç, çıkarcı ya da sadık biri olup olmadığı da yüzden mi?
Tabii ki. Yüzden, elden birleşimle şey yapabiliyoruz yani. Çıkarcı. Mesela kıskancı bir ufak bir şey getirebiliriz. Çok böyle hani o kıskançlığı tamamen basite ve magazinsel olarak anlatmak istiyorum. Hani böyle şey olsun birazcık. Mesela şurada boğumlarımız var görüyorsunuz. Şöyle bir, iki, üç diyelim.
Evet.
Bu serçe parmağımız bizim aslında hitabetimiz ve özgüvenimizle alakalıdır. Sizin serçe parmağınız bakın şu birinci boğuma yetişiyor. Bu cesaretli bir insan. Tek başınıza kararlar alıp onu uygulayabilecek kapasiteye sahip olduğunuzu gösteriyor.
Çok.
İşte burası çok düşük olursa böyle, çok böyle alçakta olursa bu serçe parmak özgüvensiz oluyor kişi. Özgüvensiz olursa ne oluyor?
Ha, bu buna yetişmezse mi hocam?
Evet evet o mesela yetişiyor sizin. Bu ne demek? Aynı zamanda yüzük parmağınızda uzun, risk alabilen bir yapıya sahipsiniz.
Adamım ya ben. Evet hocam.
Ve aynı zamanda yüzük parmağınız güneş parmağınız olduğu için görünme ve gösterme, yani yeteneklerinizi ortaya koymak zorundasınız ki siz rahat edebilirsiniz.
Doğru.
Aynı zamanda yani şöyle, aynı zamanda birazcık da şey de var, garanticilik de var. Bir sağlama alma durumu ve sığınma.
Ay çok. <laughs> Çok benim o.
Bir, bir tık, bir tık da ha, bir tık da garanticiliğiniz var.
Garantör.
Böyle hani e, duyguları duyguları da biriktirirsiniz siz içinizde. Çok fazla dışarıya çıkartmazsınız.
Evet.
E, o tip şeyler biraz yoruyor sizi ama İyi yine de o cesaretli taraf onu, evet o cesaretli taraf biraz e, orayı kırıyor.
Yoruyor, yoruyor. Onu tolere ediyor.
Yani biraz da surlar çekmişiz kimse görmesin diye, içeride çok duygusal bir Seda <laughs> olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Şimdi bunun e, çok düşük olduğunu görürsek bu kıskanç. Nasıl kıskanç ama öyle değil. Mesela şöyle düşünün, sizin bir arkadaşınız var. Beş senelik kankanız. Gitti farklı bir arkadaşla oturdu, size haber vermedi. İşte bu serçe parmağı küçük olan hemen sen benden başka kanka mı yaptın?
Belli eder bu.
Hemen küsmeye giriyor, hemen kıskanıyor, hemen işte o polimler dediğimiz şeye giriyor. Yani halk arasında polim yapıyor, o, o davaya giriyor işte kişi.
Evet.
Mesela çok basittir, parmak yapısından bile kişilik karakter doğrudan kendini belli ediyor. Mesela sizin işaret parmağınız uzun olsaydı bu sefer çok kontrolcü olacaktınız, hükmedici olacaktınız. Ama sizin hükmedici taraflarınız farklı. Siz aslında hükmediyor gözüküp duygusallıkla aslında böyle bir göğüsleyen ve çevreleyen bir yapıya sahipsiniz.
Ama o duygusallığı senin dediğin gibi pek gösterme taraftarı.
Göstermiyorsunuz ama fedakarlık yapıyorsunuz işte. O da oradan gidiyor. Yani bir göğüsleme durumu ve fedakar olma durumu var.
Evet.
Biraz yıkıyor sizi. <laughs>
Ay her şey ortaya döküldü. <laughs> Ee, bu ne şimdi?
E, <laughs> sorunuz varsa.
Ay dur, sorularımı da sorayım. Peki zengin olma, başta da söyledim bunu, böyle istiyorum.
Hı hı.
Zengin olma potansiyeli ya da liderlik yeteneği yüz hatlarında okunur mu ya?
Tabii zengin olma. E, tabii ki şimdi mesela alnı geniş olacak bir kişinin, yani burada yüzüne göre çok geniş olmayacak. Çok geniş olursa bu sefer aşırı inatçı oluyor. İrade yükseliyor. Bu sefer yani makul bir şeye bile geri adım atmıyor. İnandığı doğruysa eğer. Mesela her şey yani böyle dengede olmak zorunda. Alnı geniş. Şu ikinci bölge dediğim alan kulaklarla beraber, kaşlarla, burun, elmacık kemiğiyle beraber göze çarpar olması lazım.
Hmm.
Mesela o lider insanların yüzü de uzun olur. Dikkat edin, böyle çok başarılı insanların yüzü bir tık uzun olur. Dikdörtgendir onlar. Erkek mesela dik patron diyebilirim. Ya da bir komutan ya da bir bir organizasyonun başına başında yöneten ve onun stresini göğüsleyebilen bir adam dikdörtgen yüzü.
Hmm.
Eğer elinde de belli başlı çizgiler var. Eğer o çizgiler de onu destekliyorsa evet lider olabilir. Liderlerin hani bir de mesela şöyle bir şey var. Mesela geliyor çok başarılı insan diyor. Bakıyorum alnı dar. Veya yüzünde belli işaretler var. Bakın şurada görüyor musunuz? Şu kaş aralarındakini hep böyle kadınlar sevmezler değil mi?
Evet.
Bakın buradaki karaciğer çizgisi sağ tarafta olan, sol tarafta olan da dalak çizgisi.
Aa.
Organlarımızla alakalı bilgi veriyor. Buna buruşukluk diyoruz. Aslında sağdaki çıkan öfkeyle alakalı, öfkeleniyor, içine basıyor. Soldaki olan kaygıyla alakalı, insan kaygılanıyor. Şimdi bu ikisini yaşamayan insan sizce başarılı olabilir mi? Yani acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir diyor. Yani o acıdan geçmeyen bir adamın yani siz başarılı ve liyakat sahibi olduğunu düşünebilir misiniz?
Doğru. Olamaz.
İşte burada yüzünden bile buradaki o savaşması, yani mesela göz kenarlarının şuralarında hem organlarla alakalı hem de travmalar ve üzüntülerle alakalı çizgilerimiz var. Şimdi bunları gördüğümüz zaman evet adam yani başarılı ama hani böyle bir bakıyorsun yüzünde hiçbir işaret yok başarı için. Bir makamda hiçbir işaret yok. Nasıl?
Olamaz yani. Bir de diyoruz yani yıllarla beraber çıkan bir şey bu. İşte on beş yıl önce yoktu, on beş yıl sonra oldu. E on beş yıl boşa geçmedi ki. Sen bir şeyler yaşadın orada. O yaşamanla beraber o çizgiler oldu. Yani o kırışıklık, o buruşukluk senin yaşadıklarınla beraber işleniyor buraya. Gelişine işlenmiyor. Ne yaşadıysan ona göre bir yerde işleniyor. Hepsinin aslında bir yeri var. Her duygunun aslında yüzde bir hem organın hem de duygunun belirdiği noktalar var. Organlar da aynı zamanda e, duygulara. Burada az önce hekimler konuştu.
Evet.
Onun bir de duyguları var. Yani sadece onlar fiziksel olarak konuştu. Bir de duyguları var. Ya babadan mı kaynaklanıyor, anneden mi kaynaklanıyor? Nereden geliyor? Yani hangi otorite figüründen etkilenmiş? Yani bunu hem elinden hem de yüzündeki çizgilerden çıkarımlar yapabiliyoruz ve insanlara destek olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bunu öğretmeye çalışıyoruz. Daha fazla insana destek olabilmek için. Daha fazla insana yararlı olabilmek için.
Çok da faydalı da bir şey yani bu.
Tabii tabii. Yani şöyle söyleyeyim.
Bir, bir öngörü.
Osmanlı'da Enderun mektep sisteminde devşirilen çocuklar bu yöntemle devşiriliyordu. Öyle gelişigüzel mermere iyi tokat atar diye devşirmiyorlardı. Gidiyorlardı.
Tabii canım.
Turnacılar vardı. O zaman işte e, turnacı dediğimiz Yeniçeri ocaklarının içerisindeki kişiler e, bir ilmi kıyafet dedi. O zaman hani şu anda fizyonomi ya da ilmi sima veya ilmi kıyafet olarak anılırdı. İlmi kıyafet.
Ona göre mi seçiliyordu?
Evet tabii ki yani gidip öyle gelişine Enderun mektep sistemi bu. Yani o sistemin içerisine işte devlet bir kontenjan belirliyor. Diyor ki maliye açıklığım var ya da asker açıklığım, ona göre seçiyor. Yani gidip gelişine hadi ben bunları devşiriyorum demiyor. Gidiyor eline yüzüne bakıyor ve ona göre alım yapıyor. Sistem bu. O yüzden Çandarlılar, o yüzden işte Pargalılar, o yüzden Köprülüler ya da o yüzden Sokullular var.
Karakteristik adamların.
Tabii tabii onlar biliyorlar zaten, en başından beri biliyorlar onun en yük, yüksek mevkiye gelebileceğini. O potansiyel var çünkü ona göre alıp ona göre yetiştiriyorlar.
Ona göre yetiştiriyorlar.
Tabii sonuç, sonuç Maraşal adamlar çıkıyor.
Siyasetçilere baktın mı hiç?
Haliyle bakmak durumunda kalıyoruz.
Biraz önce dedin ya işte sen dedin işte şeysin, oval dedin, üçgen dedin ama dedin köşeli surat gaddardır dedin.
Üçgen olduğunuzu düşündüm ben. Hayır, hayır, hayır öyle değil.
Sen
Sizinkisi köşeli değil. Sizinkisi üçgen, öne doğru geliyor. Birazcık algıda. Mesela bu şuralarınız biraz geniş.
sen dedin kıyamazsın dedin ama köşeli surat kıyar dedin.
Ama evet, köşeli ve uzun surat biraz daha böyle empatisi azdır. Böyle sonuç odaklıdır. Kazanmaya dönüktür. Diyorum yani ticaret yapan insanların çoğusunda yüzü uzundur.
Hı.
Onlar gerçekten sonuç odaklıdır. Yani bahane dinlemezler. Devlet liderleri de böyledir. Mesela devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk minyon dikdörtgendir. Yani nice zorluklara göğüs gerdi. Çok böyle duygusal olup dinleseydi bugün bu cumhuriyeti kuramazdı.
Tabii.
Yani o yüzden hani böyle gerçekçi olup bir şeyleri ilerletmesi gerekiyordu. Yani gözünü kapatması gerekiyordu bazı şeylere. Duygusal olan adam keskin virajlardan dönemez ya da bir devrim gerçekleştiremez. Öyle düşünün. İşte onlar hani başarılı ve kimsenin yani herkesin gittiği yoldan değil de kendi gittiği patika yoldan orayı yol yapıp insanları peşinden getirendir. İşte o dikdörtgen yüzler öyle karakterlerdir. Tabii ki el çizgileri bunu tamamlıyorsa.
Ee, Emre Hocam, bunun eğitimini ne için veriyorsun?
Şimdi öğretmen ya da doktor ya da psikolog Heh.
Heh.
ya da ev hanımı. Yani çocuğuna, ev hanımı çocuğuna yararlı olmak istiyor. Çocuğuna eş seçecek mesela. Merak ediyor, psikopat mı katil mi bu adam mı bilmiyor yani.
Ya keşke bunu bilebilsek işte.
Öğrenmesi lazım. Bunu şu anda burada burada hani onu anlatamam ama derslerinde çok açık. Bunları seçtiğim bir de biz seçerek alıyoruz. Herkese eğitim vermiyorum ben. Ee, analiz ettiğim kişileri alıyorum. Önce el yüz fotoğrafları geliyor bana. Ben evet bunu eğitimime alabilirim diyorum.
Aslında şimdi seni dinlemeye başladıkça bu bilgiler herkese lazım.
Ama herkese verilmemeli. Kötü amaçla da kullanılabilir.
Hayır hayır, şey açısından, hani kişiler açısından bilmeli.
E, tabii ki. Temel seviyede de olsa herkesin alması gerekiyor. Çünkü hani burada dediğim gibi çocuğu var mesela, anlaşamıyor. Çocuğu odasına toplatamıyor mesela.
Hı.
Anne kare yüzlü, e kız çocuğu oval yüzlü, toplamaz miskin. Ya da oval yüzlüyle yuvarlak yüzlü evlenecek. Hani sen ağa ben ağa, inekleri kim sağlıyor? İkisi de miskin, ikisi de tembel. Ev, ev, ev yani çok kötü olur. Ya da kare yüzlüyle dikdörtgen yüzlü ikisi anlaşamazlar evlilik hayatında. Ya da kareyle kare, dikdör, dikdörtgenle dikdörtgen anlaşamazlar. Görücü usulü Anadolu'da mesela geliyor. Hiç yüz şekline ya da ne bileyim herhangi bir şey anlaşıyor mu soruyor mu?
Tabii canım.
Veriyorlardı. İkisi de anlaşamıyor. İkisi de geri, geri vites yok yani arabada. Ne yapacaklar? Anlaşamayacaklar, çatışma çıkacak. İşte orada yüz şekillerinde bile birbiriyle anlaşan yüz şekilleri var. Birbiriyle anlaşamayan ya da hiç beraber olmaması gereken insanlar var. Mesela ben en çok baktığım zaman e, böyle kadına şiddet olaylarında dikdörtgen veya kare yüzlülere oval veya üçgen yüzlü kadınlar denk geliyor. Bakıyorum şiddete maruz kalan kadın oval yüzlü. Kim onu yapmış? Resme bakıyorum, o da dikdörtgen yüzlü. Yani dikdörtgen yüzlü bir şey, oval yüzlü bir kadın dikdörtgen yüzlü bir erkekle beraber olmasın mesela, nokta. Net yani.
Oo, güzel bir güzel bir spot cümle oldu bu.
Net, net, net. Yani net. Bunun karşılığı dediğim gibi yani burada fiziksel eziyet edemiyorsa psikolojik eziyet.
Peki o dikdörtgenle kim olmalı?
Dikdörtgenle kim olmalı? Yuvarlak yüzlü olmalı. Çünkü yuvarlak yüzlü, böyle yuvarlak yüzleri hayal edin, böyle gözlerinize kapatın. Onların kadınları güçlü erkek severler. Böyle birazcık böyle itibarlı olması lazım. İtibarın eşittir paralı olması lazım.
Ha.
Aslan kocam, canım kocam, yapar kocam. Kocam var ya kocam, kocam da şu makamda, şöyle bir insan kocam der, o dikdörtgenin o tarafını tamamlar.
Ha.
Dikdörtgen de işine bakar.
Ona zarar vermez.
Aynen öyle, işine bakar. O tarafı iyi bilir yuvarlak yüzlü. Çünkü orayı ayarlar, çok zekidir. Stand-upçılardan baz alın. O zekayı farklı taraflarda kullanabiliyorlar yani.
Hmm. Peki bir insanın yaşam süresi ve sağlık durumu fizyonomiyle tahmin edilebilir mi?
Şimdi tabii ki Allah'ın izniyle sağlık dediğimiz şey şöyle, hani e, bizde hep böyle bir teslimiyetçi hava vardır.
Allah'ın izniyle.
Hani böyle hep bellidir her şey ama değildir. Bu bir emanettir bu e, beden bize. E, nefesimiz de sayıldır. Ne yönde kullanıyoruz? Bedeni, bedene zarar veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Yani bakarsan bağ, bakmazsan dağ oluyor burada.
Yani.
Eğer kendimize güzel bakarsak o süreyi uzatabiliriz. Eğer kötü bakarsak kısaltabiliriz de. Burada avuçlardan da anlıyoruz onu.
Avuçlardan anlıyor musun?
Ne kadar gidebilir, yol gidebilir.
Söyleyebildiğin durum var, söyleyemediğim durum var.
E tabii ki de burada haddi aşmamak.
Onu nasıl yumuşatıyorsun, ne diyorsun? Sen şuna şuna dikkat mi ediyorsun?
Lisani, evet, lisani münasiple anlatmaya çalışıyorum.
Ya.
Yani burada yiyeceği gıdalara kadar işte kan grubunu öğreniyorum. Ona ona göre tavsiyeler vermeye çalışıyorum.
Çünkü e, Emre Hoca, çünkü yaratılırken aslında ömrümüz avucumuzda yazılıymış değil mi?
Yani şöyle, e, tabii ki de ama ben ben şuna inanmıyorum.
Süremiz, vademiz.
Hani vardır ya böyle, evet bir süre var Allah'ın ilminde bizim yaşayacaklarımız belli. Ama kişinin Allah'ın ilminde o kadar çok kapı var ki biz her kapıyı tercihlerimizle beraber Allah'ın kurduğu nizam düzen içerisinde yaşayabiliyoruz. Ama nasıl? İrademizle. Yani ben şuna inanmıyorum. Allah bir senaryo yazdı, hepimiz oynuyoruz. Allah'ın kudretine birazcık hani orada Allah'ın kudreti ve azametini hani böyle küçümsemek gibi bir şey oluyor. Allah'ın kudreti verdiğimiz kararlara göre, hatta buradan kalkıp ayağımızı şuradan takıp düşebilecek kadar kudrete sahip. Şuradaki habis ve kötü düşüncelerime göre. Şimdi Allahu Teala bunu yapamayacak kudrette mi? O zaman Allahu Teala benim düşüncelerime göre, benim hayallerime göre ve onun kudretinden faydalanmak istememe göre Allah'ın zenginliğini bilen insanlar her zaman daha fazla zenginliğe ulaşabilecek kapasiteye erişebilirler. Burada Allah'ı tanımak, yani Rabbini tanımak lazım. O yüzden ben e, böyle hani vardır ya teslimiyetçi, evet bu oldu. Hayır, sen ne yaptıysan onun karşılığı oldu. Hiçbir sonuç yoktur ki bir sebebe dayalı olmasın. Allah'ın ilminde bu yok. Allahu Teala bizi buraya sınav olmaya gönderiyor.
Peki e, dersler verdiğinde, e, ders vereceğin insanı da sen şimdi bu, heh, analizci olduğun için hı hı.
Seçiyorum.
bundan bir şey olmaz deyip gönderiyor musun?
Olmaz değil. Yani herkese lazım değil. Şimdi vereceğim bilgiler, bilgilerin çoğusu mahrem. Yani bir insanın bilip de kaldıramayacağı durum da olabiliyor. Yani mesela kişinin diyorum işte bu işaret çıkarsa şöyle şöyle bir sonla biter hayatı diyorum mesela. Çok keskindir. Hatta o işareti var. Üç tane de canlı örnek var. Olmuş, başına gelmiş ve biliyoruz yani. Burada herhangi bir arama motorundan yazıp görebiliyoruz olayı anlatınca ve o üç kişide de var. Şimdi bunu gidip babasında, kardeşinde ya da en yakınlarında gördüğü zaman bana kaldırabilecek bağırda bir adam lazım.
Ha,
Bir kere onu kaldıracak. İkincisi ahlaklı bir şekilde kullanacak bunu. İnsanların dedikodusunu yapmayacak.
güzel.
İnsanlara faydalı olmak için kullanacak. Yani karşı komşusunu kocasıyla kavga ettirmek için kullanmayacak. O kadar çok magazinsel bilgi var o yüzden.
Vay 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 vay. Çok uzun uzun konuşmamız lazım. Avuçlarıma bakacaktın. İnşallah bir daha geldiğinde istiyorum.
İnşallah.
Fizyonomist Emre Akbulut. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. T Y T Türk'te kalın.